Bir kızı çok sevmiştim Gitmiştik kaçırmaya Jatlar çelik camlar filip Çaça bir şahin ile Kızın evinin önünde Baktık ki iki züppe Onlar da gelmişler kıza sünmeye Şekilleri çok yerinde Altlarında var porsche. Yanaştık biz de son sesle Diktik baktılar bize Camdan uzattık kafayı Hayırdır ulan ip ne Söylesene bize şekliniz kime Avutlar güldüler bize, battılar halimize. Hava mı atıyorsunuz, botlu şahininizle. Bir anda girdim tribe, verdim sesi teybe. Ara gazlayıp da vurdum dirifte. Abarttı egzozun sesi, illetti mahalleyi. Ve sonunda çıkıverdi, manitanın pederi. Hayırdır be gençler dedi, gecenin bu saati. Söyleyin bakalım, neredeniz ne ki? Arabadan iniverdim, Babasına seslendim Ben senin kızını sevdim Ona gönlümü verdim Şimdi istiyorum kızı O kalbinin hırsızı Vermezsen eğer sen kaçırırım kızı Zengin piçleri de oradan Hemen verdi, Lavuk poşesinden indi Gösterdi hediyeyi Pırlanta bir yüzük ile Pahalı gelinliği Peder gevşedi ve bizi defetti Biz gidelik koyduk tabi Kızın seviyor mı etti seni Hor görmesen bu genci bu genç elinde oynatır Senin gibilerini söyle kızım gelsin lan hemen şimdi Bir baktım ki kız kapıda elinde çantasıyla açtım Şahin'in kapıyı Ben büyük bir heyecanla verdi bir anda o Başladı yaklaşmaya binip gitti piçin arabasına Para nasıl bir şey böyle söylesenize bize paranın bozamadı yokmuş meğerse ama şunu unutmayın Bu yürek yeter size Bakaldık biz yine Şahin'imizde Şimdi ne mi yapmaktayım Illegal yarıştayım Yan veririm sokaklarda Polisten kaçmaktayım O biçim ses sattım Çelik ahta poçattım Şahin'e bilmeyenin anına koyayım Lay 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 lay